Bu insanlar telefonları artık parmaklarıyla kullanacakları için çok heyecanlı. Evet, dokunarak. Yıl iki bin yedi. Steve Jobs, yani o zamanki Apple'ın C E O'su devrimsel bir şey tanıtacak. iPhone'u. Çirkin, kaba, estetikten uzak telefonların aksine kullanımı kolay, yani parmaklarınla kullandığın bir telefon. Dokunmatik zaten çoktandır vardı. Yeni bir şey değil. Ama Apple multi-touch'ı tanıttı. Dokunmatik cihazlar böyle parmağınla, tırnağınla bastırarak, yani sert bir cisimle, bir ince kalemle, stylus'la kullanabiliyordun.
Yuck. Nobody wants a stylus.
Ve bu hiç kullanışlı değildi. Apple'ın multi-touch teknolojisi parmağınla, hatta birden fazla parmağınla kontrol etmeni sağlıyordu. üç buçuk inç dönemine göre kocaman bir ekrana sahip. Telefonu kulağınıza yaklaştırdığınızda ekranın kapanmasını sağlayan yakınlık sensörüne, ortama göre parlaklığını ayarlayacak ışık sensörüne ve yan çevirdiğinizi anlayacak ivme ölçere sahipti. Rahatça internete girebiliyordun. Hatta konferans görüşmesi falan da yapabiliyordun. Şu an çok normal gelen bu teknolojiler o zaman için inanılmaz abartı geliyordu. Kim ne derse desin bence dünyanın en devrimsel teknolojilerinden biri iPhone'du. Yani Steve Jobs yaşadığı zaman öyleydi.
And I scroll. That's it.